Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en sevilen Türk filmlerini konuşacağız. Bunlar bizim seçimlerimiz. Yani benim daha doğrusu.
Aynen.
Sen seçmedin. <laughs> 10 tane var.
Sıra sıra böyle.
Onların isimlerini değişebilir daha doğrusu. Şimdi şöyle başlayalım. 10. sırada Şevkat Yerimdar'la başlıyoruz. İzledin mi hiç?
Evet izledim. Adam yani bayağı bir komik.
Komik miydi?
Hatta sinemasına gittim ikinin.
9. sırada Güvercin Uçuverdi var arkadaşlar. Onu izledim mi?
Evet, onu izlemedim.
Yani onu ben izledim de o da Şevkat Yerimdar kadar komik. Yani ondan biraz onların yeri de konuşulabilir. 8. sınıfta Hababam sınıfı tatilde var arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar bu.
<laughs> Bitirir.
<laughs> Bitirir yani.
7. sırada da bir daha Hababam sınıfı ama bu sefer moderni. Hababam sınıfı 3,5. İzledin mi?
Atıyor atıyor.
<laughs> 6. Arkadaşlar Sahte Kabadayı.
Hı, İzlemedim.
Kemal Sunal'ın bir filmidir.
Ha. Belki izlemişimdir de ismini bilmiyorumdur.
Neyse. 5. sırada arkadaşlar Düğün Dernek var.
Kaç?
Düğün Dernek Sünnet var herhalde artık.
Ha, sünnet. Evet.
Fark etmez. Kaçıncısı işte. Dördüncüsü Sağ Salim var arkadaşlar.
Abi gül gül koptum ya sağ salime.
Aynen. Üçüncü sırada Çöpçüler Kralı var arkadaşlar. İzledin mi?
Aa.
Onu da mı izlemedin Kemal Sunal'ın filmi? Sen ne izliyorsun abi? Neyse arkadaşlar. İkinci sırada Recep İvedik 4 var arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu en son televizyonda yayınlandı. 35 dakika artı vermişlerdi. İzlemeniz lazım. Bazı aynen bazı izlenmedik yerleri gösterdi.
Güzeldi. Hı. Evet, birinci sırada ise arkadaşlar Sakar Şakir var. Yine bir Kemal Sunal'ın filmi.
Aynen izledim onu.
Komik miydi?
Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like, like. Hala abone olmadıysanız da abone olmayı, artı like atmayı unutmayın arkadaşlar. BB. Videoyu kapatmıyorum.